Herkese merhaba arkadaşlar. 24 Nisan Cumartesi İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak İzmir programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 3'ü çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 5.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam koşacak ki gündüz arkadaşlar Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise İzmir var. İzmir'in de arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 3'ü çeyrek geçe başlamış olacak. Şartı 4 bir koşu var. Dişilere has olacak. 4 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe çimde bir araya getirecek olan bu koşu için 12 tane arkadaşlar safkan bir araya geliyor. Aslında benim uzun süredir takip ettiğim ama son yarışlarında iyi de yarışlar sergileyen 2 numaralı Fresh Yourself arkadaşlar ki çim pist performansı oldukça etkileyici bir safkan. Ben safkanın bugün artık en azından bu tarz bir grupta daha etkin koşmasını bekliyorum. Son yarışlarında bence kazanabileceği gruplardan kötü yarışlar sergiledi Safkan. Bugün için üzerinde bölgenin yetenekli jokeyi Mustafa Çiçek var. Safkan'dan ben iyi bir koşu bekliyorum. Yani 2 numaralı Fresh Yourself'ten çok çok iyi bir koşu gelmesi beklenir arkadaşlar günün ilk ayağında. Rakibhanesinde ise verdiği ara sonrası etkin bir yarış yapan 8 numaralı Utku'nun kızı yine Sinan idaresinde start alacak olan Safkan'dan ben yine iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar 2 ve 8 numaralı Safkanlar bende biraz daha ön plana çıkıyor. Bu iki Safkan'ı kuponlarımızda muhakkak şans vermeye çalışalım. Daha sonrasında arkadaşlar varsa yine tuttuğunuz safkanlar denenebilir ama dediğim gibi bu iki safkan muhakkak kuponlarımızda şans verelim diye düşünüyorum. Yani 2 ve 8 numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli olacak günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafe çimde bir araya getirecek olan bu koşuda 14 tane safkan start alacak. Son iki yarışını çok beğendim. Artık istim üstünde olduğunu düşündüğüm, bugün içinde bulduğu grubu değerlendireceğine inandığım 3 numaralı Kapoğlu'nun ben Mustafa Çiçek idaresinde bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Grupta dediğim gibi herhangi bir şanssızlık yaşaması durumunda ben Mustafa ile beraber bugünün bu safkanın bu gruptan kolay kazanmasını bekliyorum. Yani 3 numaralı Kapoğlu'nu kuponlarımıza rahatlıkla arkadaşlar yalnız bırakabiliriz. Bu safkan bu grubu bence kolay geçecek gibi gözüküyor. Günün arkadaşlar 3. koşusuna geldiğimizde ise şart düş bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre mesafe çimde start alacak. 8 tane safkan bir araya geliyor. Burada son yarışı çok etkileyici olan 1 numaralı Dunkirk Ender arkadaşlar. Çok önemli bir safkan olduğunu gösterdi ki Gülerce Kirsu'na ait olan safkan bilindiği gibi son startında startla beraber numarayı aldı. Sonlarda zaten Belki de 10-15 boy gibi çok çok kolay şekilde yarışını kazandı. Çok gösterişli bir yarış yaptı. Çok da kolay kazandı arkadaşlar. Tabii bugün için rakipleri biraz daha sertleşiyor. Önemli rakipleri var ama son yarışındaki performansıyla beraber ben çok daha iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Bu safkan özellikle yarışta takip edeceğim safkan olacak. Beklentimin de olduğu safkanlar arasına girmiş bir safkandan bahsediyoruz. Yani 1 numaralı Denkik Etter'dan ben iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise 2 numaralı Iron Hearted yine Mertcan Çelik idaresinde ve 3 numaralı Turgut Efes'i de yine Mustafa Çiçek idaresinde rakibhanesinde değerlendirilebilir safkanlar konumunda gözüküyor. Yani 1 numaralı safkan biraz daha öncelikli gözükse de ben rakibhanesinde arkadaşlar yine 2 ve 3 numaralı safkanları bütçem dahilinde kuponumu eklemeye çalışacağım safkanlar olacak. Günün 4. koşusuyla beraber arkadaşlar günün 7'li plasesi de başlamış olacak. Kısa vade 6 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1600 metre mesafe kumda start alacak ki 7 tane safkanın bir araya geldiği bir koşuyu izleyeceğiz. Son yarışını çok beklentimin altında koşan 2 numaralı Gökçe Star'ın ben o gün için dediğim gibi çok performansını ölçü almıyorum. Bugün için daha iyi bir yarış sergilemesini bekledim safkanlardan biri. Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan safkanın ben dediğim gibi etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. 2 numaralı Gökçe Star bende çok öncelikli olacak günün bu ayağında. Rakibhanesinde ise mükemmel bir form yakalayan 1 numaralı Ateş Büken yine Nevzat Avcı idaresinde şans safkan konumunda değerlendirmemiz doğru olacaktır. Yani bu iki safkan çok ön planda, 2 ve 1 numaralı safkanlardan etkin yine güzel bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün 5. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı arkadaşlar başlamış olacak. Handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre mesafe kumda start alacağı bu koşuda 10 tane safkan start alacak ki günün zaten bence en dengeli koşularından biri arkadaşlar ki burada 10 tane safkan start alıyor. Açıkçası hangisi kazansa benim için çok da şaşırtıcı olmaz. Ben sadece 2 tane safkanı ön plana çıkaracağım ama dediğim gibi bütçemiz dahilinde varsa tuttuğumuz safkanlar günün bayağı için muhakkak eklemeye çalışalım. Ben burada özellikle 4 numaralı Kanmantay'dan iyi bir koşu bekliyorum ki bir Kanman temsilcisi olan safkan Ali Alpagut idaresinde start oluyor ve bir start çekmiş. Ben bunu da avantajı çevireceğini düşündüğüm safkandan çok etkin, çok güzel bir koşu bekliyorum. Kazanma noktasında ben de bir adım daha ön planda gözüken safkan olacak arkadaşlar 4 numaralı Kanmantay. Rakibhanesinde ise son startında çok bahsettiğim, beklentimin de olduğu bir safkan olan 5 numaralı Turhanlı ki bunu da gösterdi. Etkili bir yarış yaptı. Güzel bir yarış çıkardı. Ben halen safkanın kalitesinin olduğunu düşünüyorum. Bu tarz gruplarda her zaman için söz sahibi olabilecek yetenekli bir safkan olduğunu düşündüğüm safkanı Mustafa Çiçek İdaresi'nde yine kuponumda ayrımsız bulunduracağım. Yani günün ilk ayağı için 4 ve 5 numaralı safkanlar günün ilk bu ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha öncelikli günümüz zor ayağında bu iki safkanı muhakkak ekleyelim. Daha sonrasında yine varsa tuttuğunuz safkanlar arkadaşlar günün bu ayağı için denenebilir konumda gözüküyor.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çimde bir araya getirecek olan bu koşuda 14 tane safkan start alıyor. Yine burada 12 numaralı Jezebel'den bahsetmek lazım herhalde. Önemli pedigriye sahip olan safkan Hüseyin Şimşek idaresinde şanslı gözüküyor. Safkan uzun süredir aslında Maiden'a veda etmesi beklenen safkanlar konumunda ama bir türlü istediği çıkışı yakalayamadı ki o gün bugün olabilir ki Hüseyin de bu tarz atlara özellikle iyi bindiğinde söylemek lazım. Ben Jezebel'den Hüseyin'le beraber çok çok iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde ise özellikle bu tarz mesafede iyi koşan 10 numaralı Elazığ Prensesi yine bir Astrakhan temsilcisi olan safkan denenmesi gerekir diye düşünüyorum. Yine 2 numaralı Fire of Victory bir Smart Robin temsilcisi olan safkan da yine bu grupta arkadaşlar Apprentice idaresinde şans verilmesi gereken bir diğer safkan gibi gözüküyor. Arkadaşlar günün ikinci ayağı için ben özellikle 12 diyorum. Rakibhanesinde ise 10 ve 2 numaralı safkanlar ben de biraz daha ön planda gözüken safkanlar olarak gözüküyor. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre mesafe çimde start alacak ki 11 tane safkanın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz. Ben burada çok uygun bir kilo yakaladığını düşündüm. 9 numaralı Amiral Holt'tan enteresan bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. 51,5 gibi çok uygun bir kilo start alacak olan safkan Mertcan Çelik'le beraber iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Burada dengeli bir gruptan bahsediyoruz zaten ama dediğim gibi arkadaşlar bu safkan özellikle ben de biraz daha ön planda olacak ki son üçüncünü de çok beğendim. Safkanın kendini bulduğuna inanıyorum yavaş yavaş. Bugün içinde dediğim gibi uygun kilodan faydalanmasını beklediğim bir safkan olarak gözüküyor. Tabii ki bu safkan rakibhanesinde grubun kaliteli isimlerinden bir numaralı Speed Rock kendini kanıtlamış bir safkan. Çok etkin yarışlar yapıyor. Her yarışta neredeyse tabela içinde yer bulabilen bir safkandan bahsediyoruz. Yine 2 numaralı Alak beklentinin olduğu önemli safkanlardan biri. Yine 4 numaralı Space Craft ilk startını kazanmıştı zaten safkan. Sonrasında arası var. Ara dönüşü bir yarış gördü. Nefes açtı. Bugün için daha hedef koşabilir arkadaşlar. Ali Alpagut idaresinde yine ihmal edilmemesi gereken diğer bir safkan olarak gözüküyor. Ben 9 numaralı Amiral Holt'tan çok iyi bir koşu bekliyorum. Ben özellikle bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi grubun kaliteli isimleri olarak söyleyebileceğimiz 1, 3 ve 4 numaralı safkanlar şans safkan konumunda değerlendirilebilir. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var ki 4 ve yukarı Araplar 1900 metre mesafe çim yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 10 tane safkan start alıyor ki ben bu grupta bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da 2 numaralı Ege'nin aslanı olacak. Uzun süredir aslında takip ettiğim safkanlardan biri arkadaşlar. Kötü yarışlar sergiliyordu ama son yarışında kendini bulduğunu gösteren safkan çok etkileyici, çok gösterişli, güzel bir yarış sergiledi ki bugün için yine burada müsait bir grup yakalamış. Yine formsuz safkanları bir araya getiren bu grupta Ege'nin aslanının çok ön planda olduğunu düşünüyorum ki günün bu ayağında hem sevdiği mesafede hem de uyumlu jokeyi Sinan idaresinde start alacak olan safkanın ben kolay kazanmasını bekliyorum. Yani günün 4. ayağında 2 numaralı Ege'nin aslanı Sinan idaresinde arkadaşlar kolay kazanacaktır. Kuponlarımızı da rahatlıkla arkadaşlar bu safkanı yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 5. ayağı ise maiden bir koşu.
3 yaşlı İngilizler 1300 metre yine mesafe çimde start alacak. 14 tane yine safkanı bir arada izleyeceğimiz bir koşu olacak arkadaşlar. Burada yine son yarışlarıyla etkili işler yapan iki tane safkan var. Bunlardan biri 5 numara Room for Peak arkadaşlar ki bir Apron temsilcisi. Mertcan Çelik idaresinde start alıyor. Güzel Ece Eküsü'ne ait olan bu safkanın iyi bir koşu gelecektir. Yine 6 numara Running Fire'da yine bir Yonaguska temsilcisi olan safkan Alaaddin Küründik idaresinde biraz daha bende ön planda gözüken safkanlar olacak. Yani ben özellikle bu iki safkanı 5 ve 6 numaralı safkanları biraz daha ayırıyorum ama yine yerim olursa 3 numaralı Fast Ghost'tan yine Mustafa Çiçek idaresinde şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak arkadaşlar günün bu ayağında. Özellikle 5 ve 6 rakip hanesinde ise 3 numaralı safkanın değerlendirilebileceği bir koşu olarak arkadaşlar görüyorum günün 5. ayağını. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe çimde bir araya getirecek olan bu koşu günün en kalabalık koşusu arkadaşlar. 18 tane safkan bir araya geleceği bu koşu için yine dengeli bir grup. Önemli safkanlar var. Formda safkanlar var. Burada değerlendirilebilecek birçok safkanda olduğunu söylemek lazım ama tabii 3 numaralı Çakır'ın kızı özellikle son iki koşusunu çok etkin işler yaparak geldi buraya. Ben bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan safkan özellikle yarış içinde takip edeceğim safkan olacak. Rakiphanesinde ise arkadaşlar 4 numaralı The Black Style'ın yine Fırat Arslan idaresinde değerlendirilmesi gereken bir safkan gibi gözüküyor. 7 numaralı Mystical Victor yine bir türlü aslında pedigrisinin hakkını veremeyen safkanlardan biri. Zor yarış kazanıyor. İyi koşuyor ama yine de kazanamayan safkanlardan biri. Bugün için burada şanssızlığını kırabilir. Sürpriz hanesinde denenmesi gerek diye düşünüyorum. Son yarışı oldukça etkileyici olan 8 numaralı Fireless Flame yine Kurt Ekisu'na ait olan safkan denenebilir gibi. 12 numaralı yine Kim Kim J arkadaşlar yine denenebilir safkan gibi gözüküyor. Hatta 17 numaralı Elira Sultan yine Selim İpek idaresinde şans safkan konumunda değerlendirilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar günün son ayağı için. Ben özellikle 3 numaralı Çakır'ın kızından çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 4, 7, 8, 12 ve 17 numaralı safkanlara günün son ayağı için biraz daha arkadaşlar fazla şans tanıyabiliriz. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.